Herkese merhabalar. Yine ve yine yağışlı bir Muğla günündeyiz. Hiç yağmurumuz durmuyor. Aman yağsın yağmur, bereket. Barajlarımız dolsun. Dolsun taşsın yine barajlarımız. Kuraklık olmasın. Kuraklık çok kötü. Evet. Çiçeklerimin son halini gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi ıslandılar. Yağmur yağdı. Panda patim pembeleşmeye başladı. Çok güzel oldu. Küçücük de aldığımda büyüdü. Arkadaşlar ben çiçeklerimi hep böyle küçücük küçücük alıyorum. Bunlar büyümüş halleri. Şu anda belki size küçük geliyorlardır ama bunlar gerçekten büyümüş halleri. 5,5'luk saksıda çok küçük küçük alıyorum. Alışveriş yaptığım birkaç yer var. Genelde hep aynı yerlerden alıyorum. Çünkü çiçek almak biraz güven işi. O yüzden her yerden çiçek almıyorum. Bakın şu ilk sukulentim. Bu kadar güzel kızardı. Bu ilk sukulentim 3 sene ya da 4 sene önce falan almıştım. Yeğenim Sevilay bana hediye etmişti. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Hep yapraklarını yondum. 2-3 sefer çürüme tehlikesi atlattı. Bilgi sahibi olmama rağmen kurtardım içgüdülerimle. Nasıl kurtardım? Köklerini kestim. Kök boğazında çürüme vardı. Onu da kestim, yapraklarını kopardım, yatırdım. O şekilde kurtardım. Sonra yeniden diktim. Hani çürüdüyse söküm yapıp saksı değiştirmek fayda etmiyor falan diyorlar ama ediyor. Ben o şekilde kurtardım. Söktüm. Baktım yaprakları yumuşuyor. Dökülme yapıyor. Söktüm. Köklerini kestim. Daha sonrasında boğazda daralma vardı. Onu bıçakla kenarlarına kestim, yine ince bir tabaka şeklinde aldım. Tekrar diktim kuru bir toprağa. Bir hafta 10 gün sonra hemen kendini toplamaya başladı.
Benim alışveriş yaptığım 3-4 yer var. İlk başlarda Hayal Bahçem diye bir İzmir'de, İzmir Bayındır'da bir sera yeri var. Oradan alışveriş yapıyorum. Yaptım. Daha sonra YouTube aracılığıyla yine Ayfer Hanım'la tanıştım. Ayfer Gülşensoy kanalı var. Ondan çok alışveriş yaptım. Çok güzel çiçekleri var. Çok sağlıklı bir şekilde gönderim yapıyor o da. Daha sonra Fatma'nın Hayatı, Fatma Hanım'dan çok alışveriş yaptım. Başka da yok. Bu üç yerden alışveriş yapıyorum genelde. <laughs> Çok güzel çiçekler alıyorlar. Ezan okunuyor. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Şimdi size yeni gelen kargomu göstereceğim. Yeni gelen kargom şunlar arkadaşlar. Aslında şunun için alışveriş yaptım daha çok. Bu bir sedum cinsi. Gördüğünüz gibi yaprakları değişik. Güzel bir kızaran bir tür. Ve şu grapto. Bu da pembeleşen grapto diye tahmin ediyorum. Aldığım kişi de tam bilmiyor. Fatma'nın hayatından aldım. Fatma Hanım'dan aldım. Çok güzel göndermiş. Çok teşekkür ederim. Çok güzel sarıp sarmalamış, kartonlamış. Tek bir yaprağında bile sıkıntı yoktu. Şu perleyi aldım. Perle. Numberg diye geçiyor. Burada kızarmamış, daha başlamamış kızarmaya ama çok güzel kızaracak o da. Ve şu Echeveriya'yı aldım.
Yani para verdiklerim bunlar açıkçası. Çok uygun fiyatlara da satış yapıyor Fatma Hanım. Bana bunların yanında şunları da hediye göndermiş. Sağ olsun, yine bir graptı aynı şekilde. Gördüğünüz gibi ve bu para ağacının verigatası. Bu çok güzel. Bunları da hediye olarak göndermiş. Çok sağ olsun. Teşekkür ederim. Onları şuraya dikmeyi düşünüyorum. Şuraya dikerim iki tanesini. Bir tanesi de şuraya almayı düşünüyorum. Şu folluğun yanına, follux'un yanına. Bir tanesini de diğer yerlerden bir yerden yer bulacağım. <laughs> Dikimlerini yapacağım. Gördüğünüz gibi ıslak. Arada yağmur vuruyor balkona. Islanıyor. Sulanmış oluyor sukulentlerimde. Şu ana kadar bir çürüme vesaire bir şey yaşamadım. Sadece soğuklardan dolayı etkilenme oldu. Bu da tüylü echeveriyam, setosa. Bu da çok güzel bir türdür. Size yavrularımı da göstereyim, bebekleri. Evet, bebeklerim burada. Gördüğünüz gibi. Daha henüz dizmediklerim var. Bunlar burada köklemeye aldım. Gördüğünüz gibi.
Kusura bakmayın, zor gözüküyor, gösteriliyor. Balkonum küçük olduğu için hareket etmesi zor. <laughs> Ben de biraz iri yarıyım. <laughs> Ufak tefek bir değilim. <laughs> Bu da çok güzel büyüyen bir cins. Oviferum. Albert. Bu da Gilva. Bu Mensa. Bu Pachyveria. Perlem. Anaç oldu. Ceylan gözlerim. Pembe aşkın gözyaşım. Ve minik kaktüslerim. Aloe veram yavru veriyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Ben çiçeklerimin dikimini yapayım. İzleyenlere çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beğenilerinizi yaparsanız, yorum yazarsanız, abone olursanız çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Desteklerinizi bekliyorum. Yağmurlu bir Muğla gününden herkese hoşça kalın.